Lina bak senin Danino'nu yiyeceğim.
Ya abla onu bana ver. Başka Daninom yok.
Lina kızım sana bir kutu Danone aldım. Diğerleri de dolapta.
Oley be baba. Çok teşekkür ederim. Hepsi bitmişti.
Ya of ya gıcık baba, bunu yemiyorum. O zaman Lina senin sütünü bitireceğim. Sen de aç kalacaksın işte. Al.
Abla başka sütüm yok. Onu bırak lütfen.
Lina duydum ki sütün bitmiş, sana yeni süt aldım.
Baba çok teşekkür ederim. Sütüm de bitmişti zaten.
Of ya bunu da içmiyorum. O zaman Lina senin püreni yiyeceğim. Bu da son kalmıştı zaten, bitti.
Abla hayır diyorum. Ne olursun yapma. Acıktım ben, birazdan onu yiyeceğim.
Lina bak püren bitmişti, sana yeni püre aldım.
Oley baba. Onu akşam yerim. Çok teşekkür ederim.
Ya of babamdan nefret ediyorum. Sen görürsün o zaman. Ben de senin elbiseni yırtacağım.
Abla o en sevdiğim elbisem. Ne olursun onu yırtma.
Lina senin elbisen eskimişti. Ben de sana yenisini aldım.
Ya of ya en sonunda babamı çöp poşetine atacağım.
Merak etme kızım, çöp poşeti de aldım.
<laughs>